Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul gezisine gidiyoruz. Burada da dondurmacıya gideceğiz. Yani bayağı yere gezeceğiz. Ondan şöyle bir şey giydim. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Ay öğretmenim, geç kaldığım için özür dilerim. Bir şey olmaz Umut. Bakın geliyor servis. Evet çocuklar, sağımıza solumuza bakıp geçelim. Ben de şöyle geçeyim. Evet çocuklar, gidebilirsiniz servise doğru, ben geliyorum. Koşun arkadaşlar, koşun. Öğretmenim bizi unuttular ya. Çocuklar içeri gelin. Evet çocuklar. Heyecanlı mısınız? Evet öğretmenim, ben bayağı heyecanlıyım. Sen bakalım. Öğretmenim benim yani mutluluğumu kimse bilemez. Ben bayağı mutluyum. Heyecanlıyım da. Ha, öyle mi? Tamam. Şoför bey, gidebiliriz. Evet gidiyoruz çocuklar. Ay ne güzel. Çocuklar ayağa kalkmayın. Tamam öğretmenim, kalkmayın. Ay şuraya bir tutunmayı deneyeyim. Allah! Evet çocuklar, istediğiniz dondurmayı alabilirsiniz. Ben de şurada bekleyeyim. Ben ne alsam, ilk benim sıram. Tamam ya arkadaşım, Allah Allah, sanki bizim sıramız dedik ya. Külah alalım. Doyun bir ya. Bir tane şunu alalım. Bunu denerim. Ay şunun tadını merak ettim. Bunu denerim. Ay. Güzelmiş. Bundan koyalım. Süt de alalım. Kakao alalım. Öğretmenim ben yaptım. Tamam Ayşe'cim, kenara geç bakalım. Geçiyorum öğretmenim. Evet sıra bende. Ben bardakta istiyorum ve şunu alayım. Ve bunu alıyorum. Öğretmenim ben çok şey istemem. Öğretmenim ben de şey de yemek istiyorum ve waffle bir tane istiyorum. Evet waffle'ımı alırım oradan. Evet. Waffle'ım burada. Bir tane şey. Bir tane ay, şundan. Yine kakaodan. Bunu bir yiyeyim de ya. Evet öğretmenim, bana da bunlar yeter. Ve tadları çok güzel gözüküyor ya. Ben de yiyeyim. Enfes. Dur ben de deneyeyim. Bu ne be? Gerçek kahve gibi tadı. Üf, sen kahveden anlamazsın. Öğretmenim biz bitirdik. Öğretmenim. Aferin çocuklar. Nereye gidelim sizce? Öğretmenim nereye gezeceğiz değil mi istediğimiz? Evet çocuklar, o zaman gidelim. Yine aynı yerlerimize oturduk. Öğretmenim bu arada şu tuşa basacağız.
Evet. Saçımı maviye boyatmış gibiyim. Evet çocuklar, geldi. Evet çocuklar, burada da dünyanın en iyi basketçilerimiz var. Öğretmenim ben onları geçerim. Olamaz ki ya. Öğretmenim geçerim, bekleyin, hatta ben bunları bile geçerim. Alayım topu şuradan, evet. Sektireyim. Evet. Evet. Öğretmenim görüyor musunuz hareketlerimi? Aa, aa. O zaman ben de oyna bakalım ufaklık. Bana ufaklık deme, ufaklık sensin. Öğretmenim oynayabilir mi ki? Oynar mı bilmem ki çocuklar ya. Hatta görelim ablacık. Evet, atıyorum küçük hanımefendi. Bak şimdi göreceksin. Orada yuvarlak bile oluşabilir. 1, 2, 3. Evet, giriyor. Aha, hiç atamadı ki. Evet, ben atayım bir de. <laughs> Atamadın ki, bir daha at bakayım. Beni 11'e 8 yeniyor. Hile var ya. Ay arkadaşlar, daha ne kadar yere gideceğiz ya? İşte sen bilirsin. Daha 3 yerimiz daha var. Oralar neresi? Bir AVM'ye gideceğiz sınıfça. Bir de piknik yapacağız ama onu başka gün. Ben ne yapacağımızı soruyorum ha. AVM'ye gideceğiz. 2 yerimiz var. Ayşe'ye yalan atma. Bir düşüneyim. Evet, 2 yerimiz var. AVM ve... Evet çocuklar, sizin şarkılarınızı dinleyeceğiz. Hem ne söylesem ben? Evet, tolerans. Evet çocuklara ilk önce Ada söylesin. Gelin çocuklar, şuraya geçelim. Kılıcı oturun. Otur bakayım. Sen de otur. Pardon oğlum, kalkar mısın ya? Evet, heh, tamamdır. Öğretmenim beni çekin bakın ha. Küçücüğüm ama çok iyi söylerim. Sana daha fazla tanıyamam tolerans, hep havalarda burnun hep binat. Sakın ola kıyaslama bizi, benim kendimi sen tilki gibi kurnaz. Sakız gibi yapışır üstümüze kötülük. Adacım daha söylemene gerek yok. Çok iyi. Çok iyi, bayıldım. Ay öğretmenim teşekkür ederim. Zaten öyle söylerim. Evet çocuklar, hadi kostüm partisi yapalım biraz da. Evet öğretmenim hadi yapalım. Evet öğretmenim ben şu dinozoru giyeceğim ben. Hemen çok tatlı ama ya bu. <laughs> Ay şey sana nasıl oldu? Öğretmenim ben prenses olmak istiyorum. Ondan prenses şeyi giyeceğim.
Ayşe'cim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biraz erkek gibi giyiniyorsun ama yani nasıl olacak mı? Öğretmenim hiç de erkek gibi yani giyinmiyorum. Siz kendi giyinmenize bakın. Yani bakın ben prensesim. Ben de kral olayım bari. Erkek olmasam bile. Hı? Şunu alayım. Ben bir kralım. Ben bir prensesim. Ben de bir dinozorum. Tövbe estağfurullah. Ben basket oynamak istiyorum. Ben de biraz boks yapacağım. Ben de dans edeyim artık. Evet, şöyle bir dans edeyim mi? Okutayım, başlayayım. Evet. Of, hiç atamadım ya. Bir daha yapacağım ben. Baskette çok iyiyim çünkü. Evet. Of, iki tane alabildim. Ada sen beni izle. Heh. Daha doğrusu yani ben yani hiç vuramıyorum. Bir deneyeceğim ama yani. Of. <laughs> O sana layık bir şey değil. Ben bacak açarak yaparım onu ya. Adacığım ne oldu? Üf, İğrenç yaptı, ne oldu? Of ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomdan bu kadar olsun. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. View.